Ünlü şarkıcı Nadide Sultan geçtiğimiz akşam konser verdi. Sahnede duygulanan ünlü şarkıcı Böyle Ayrılık Olmaz şarkısını okurken aklına oğlu Kaan'ın geldiğini söyledi. Nadide Sultan oğlu Kaan'ın üst solunum yollarından rahatsız olduğunu belirtti ve yoğun bakıma alındığını açıkladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Ünlü şarkıcı Nadide Sultan konseri sırasında duygusal anlar yaşadı. Geçtiğimiz akşam İstanbul'da konser veren ünlü şarkıcı bir şarkısını söylerken duygusal anlar yaşadı. Sabahta yer alan habere göre Nadide Sultan'a sahne sırasında mekanda bulunan hayranları da eşlik etti. Nadide Sultan Böyle Ayrılık Olmaz adlı şarkısını söylerken bir anda hüzünlendi. Bu anlarda duygularını sahnede seyircisine paylaşıp ihmal, paylaşmayı ihmal etmeyen Nadide Sultan, oğlum Kaan biraz üst solunum yollarından rahatsız, şu an babası ile hastanede yoğun bakımda. Aklıma geldi ve duygulandım ifadelerini kullandı. Ünlü şarkıcı oğlu için dua istedi ve sağlık durumunun iyiye gittiğini söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.